Düşermiş Ayşe. Harcamak için biriktirilen söz benim. Yakası kir, kirli ellere gömlek, bakışlarda yalnızlığı dikerim. Gün kendine döner, akşam çöker. Çökmez acı dibine. Gelincikler T tipi yalnızlıklardan çok sesli hüzünlere. Çünkü kıştır kadında zaman, verilen sözlere hep ihmal karışır. Sefil hayatın arsız kollarında sımsıcak, intihar bana yakışır. Ne yaman çelişki, ayaklarının altında cennet, bakışlarında cehennem ateşi. Hayatın ilgisini çekmiş bahar. Şiire gidiyor ipotek ettirip aklını. Şiirden geçiyor annem, elinde pazar çantası. Çünkü tarihin kaşları kalın, gözlerinde sürme, yanında küçücük bir ben var. Teşekkür ederim.